Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de kendisinden haber alınamayan üniversite öğrencisi yaşadığı evde ölü bulundu. Olay Mehmet Akif Ersoy Mahallesi TOKİ 4. etapta yaşandı. Edinilen bilgiye göre 21 yaşındaki üniversite öğrencisi AT'den bir süredir haber alamayan yakınları AT'nin yaşadığı eve geldi. Kapıyı açan yakınları AT'yi hareketsiz halde bulunca durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde AT'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Cumhuriyet Savcısının talimatıyla olay yeri inceleme ekiplerinin yaptıkları çalışmadan sonra gencin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Samsun'un Bafra ilçesinde otomobilin Kızılırmak Nehri'ne uçtuğu kazada anne ile 3 yaşındaki çocuğu hayatını kaybetti. Doktor olan baba ise yaralandı. Kaza Asarkale mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Doktor Serdar Kıyık'ın kullandığı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaklaşık 30 metre yükseklikten Kızılırmak Nehri'ne uçtu. Araçtan atlamayı başaran Serdar Kıyak hafif yaralı olarak kurtuldu. Ancak araçta bulunan eşi Gülşah Karaman Kıyak ile 3 yaşındaki çocukları otomobille birlikte suya gömüldü. İhbar üzerine olay yerine jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dalgıcı Cüneyt Gelmez tarafından anne ve çocuğunun cansız bedenleri sudan çıkarıldı. Kazada eşi ve çocuğunu kaybeden Doktor Serdar Kıyak'ın bir dönem Bafra Devlet Hastanesi'nde görev yaptı. Ardından ÖMÜ Tıp Fakültesi Psikiyatri bölümünü kazandı ve burada eğitimine devam ettiği öğrenildi. Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde bir kişi sevgilisi olduğu ve kendisinden ayrılmak istediği öne sürülen kadın ile erkek kardeşini öldürdükten sonra aynı silahla intihar etti. Olay saat 21.30 sularında Ataevler Mahallesi Yaz Sokak ile Başkent Sokak kesişiminde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehir hastanesinde hemşire olarak görev yapan ve bir çocuk annesi 35 yaşındaki İpek Genç ile 23 yaşındaki kardeşi Abdullah Barış Genç'in apartmanın önünde bekleyen ve ayrılmak istediği sevgilisi olduğu ileri sürülen 35 yaşındaki Erhan Derse tarafından önleri kesildi. İddiaya göre Erhan Derse yanında getirdiği silahını çıkartarak İpek Genç ile kardeşi Abdullah Barış Genç'e ateş etti.
Ardından aynı silahla yaşamına son verdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulanslarla çevre hastanelere taşınan yaralılar yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olay yeri inceleme ekipleri sokakta uzun süre delil araştırması yaptı. Görgü tanıklarının ifadelerine başvuruldu. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Antalya'da bir kişi birlikte evine gittiği eski karısını eşarbıyla boğup yüzüne yastık bastırarak öldürdü. Zanlı eski eşinin kardeşini arayıp eşimi öldürdüm, gidip teslim olacağım diyerek polise teslim oldu. Olay gece bir sularında Muratpaşa ilçesine bağlı Güzeloba Mahallesi Örnekköy Caddesi üzerindeki 3 katlı apartmanın giriş katında yaşandı. Edinilen bilgiye göre yaklaşık bir hafta önce yeni evine taşınan Hanım Biçer, eski eşi Hızır Ç ile birlikte evine geldi. Burada ikili arasında çıkan tartışma kavgaya dönüştü. Hızır Ç eski eşini eşarbıyla boğup ardından yastıkla yüzünü kapattı. Yaklaşık 3 saat sonra evden çıkan Hızır Ç kayıplara karıştı. Olaydan 16 saat sonra eşinin kardeşini arayıp eşimi öldürdüm, gidip teslim olacağım demesi üzerine yapılan ihbar neticesinde olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Hızır Ç. Döşemealtı Polis Merkezi Amirliğine giderek teslim oldu. Adrese gelen Cinayet Büro Amirliğine bağlı ekipler ise Hanım Biçer'i evin içinde hareketsiz bir şekilde buldu. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Biçer'in hayatını kaybettiği belirlendi. Öte yandan polise teslim olan cinayet zanlısının ilk sözlü ifadesinde eski eşinin kendisine tekrar görüştüğümüzü ailene söylerim şeklinde tehdit ederek para istediğini, bu nedenle aralarında tartışma çıktığını, tartışma sonrasında boğarak öldürdüğünü söylediği öğrenildi. Biçer'in cansız bedeni olay yeri inceleme ekipleri ve savcı incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurum morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Çorum'da cadde üzerinde iki grup arasında çıkan kavgada 25 yaşındaki bir genç başından aldığı bıçak darbesiyle ağır yaralandı. Olay gece saatlerinde Bahabey Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 25 yaşındaki Ulaş K ile kimliği belirlenemeyen kişi veya kişiler arasında henüz bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşen olayda Ulaş K başına aldığı bıçak darbesiyle kanlar içinde yere yığıldı. Saldırganlar olay yerinden kaçarken çevredeki vatandaşlar da durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ağır yaralı genç ilk müdahalesi olay yerinde yapıldıktan sonra Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaçan şüphelilerin yakalanması için polis ekiplerince geniş çaplı çalışma başlatıldı.
Deniz kanlı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde 17 Temmuz 2025 tarihinden bu yana kayıp olarak aranan 50 yaşındaki İdan Eren'in cesedi bulundu. Sulama kanalında bir ceset gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi arama kurtarma ekipleri, itfaiye ve sağlık görevlileri yönlendirildi. Çalışmalar sonucunda su içerisindeki ceset çıkarıldı. Yapılan kimlik tespitinde cesedin yaklaşık 2 aydır kayıp olan İdan Eren'e ait olduğu belirlendi. Hayatını kaybeden Eren'in cenazesi Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morgundaki otopsi işlemleri sonrası defnedilmek üzere ailesine teslim edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Batman'da geri manevra yapan minibüsün çarptığı 1 yaşındaki NB isimli kız çocuğu kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Kaza Sağlık Mahallesi Fatih Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre geri geri gelen minibüs aracın arkasında bulunan 1 yaşındaki NB'ye çarptı. Çarpmanın etkisiyle ağır yaralanan küçük çocuk ailesi tarafından hemen hastaneye kaldırıldı. Doktorların tüm müdahalesine rağmen talihsiz bebek kurtarılamadı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Adana'da bir kişi akaryakıt istasyonunda tartıştığı 24 yaşındaki Umut Ayyıldız'a yumruk atarak beyin kanaması geçirmesine sebep oldu. O anlar kameralara yansıdı.
Ben de 23 yaşındayım, 22 yaşındayım. Yok, ne olmasın ya? Ne yapacaksın ya? Ya sen ne tanımıyorsun ya? Sen tanımıyorsun, tanımaktan ne fark eder ya? Ne uzak durma. Bak hele.
Olayda saldırgan ve yanındaki arkadaşı tutuklanırken Ayyıldız'ın hastanedeki tedavisi devam ediyor. Olay geçtiğimiz gün Yüreğir ilçesi Girne Bulvarı Özgür Mahallesi'nde bulunan bir akaryakıt istasyonunda meydana geldi. İddiaya göre 24 yaşındaki Serdar D ve 22 yaşındaki Enes G isimli şahıslar akaryakıt istasyonunda Umut Ayyıldız ile henüz bilinmeyen bir nedenle tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine şahıslardan biri Ayyıldız'ın kafasına yumruk attı. Ayyıldız yere düşüp bayılırken Serdar D ve Enes G motosiklet ile kaçtı. Tüm bu anlarda ise akaryakıt istasyonunda çalışan görevlinin yaşananları film gibi izlemesi dikkat çekti. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Ayyıldız'ın beyin kanaması geçirdiğini tespit edip hastaneye kaldırırken motosikletli saldırganlar polis ekiplerince Sarıçam mahallesinde yakalandı. Saldırganlar ifadelerinin ardından sevk edildikleri nöbetçi mahkemece tutuklanıp cezaevine gönderildi. Ayyıldız'ın kaldırıldığı hastanenin yoğun bakımındaki tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.